X-Solids bölümündeki fillet komutu ile katı modellerimizin kenarlarına yuvarlatma işlemi yapabiliriz. Bunun için komutumuzu çalıştırdıktan sonra Radius bölümüne bir açı girmemiz gerekmektedir. Select Edge seçeneği ile şeklimizin üzerinde yuvarlatma yapmak istediğimiz kenarları seçebiliriz. Ön izlemenin alt tarafında bulunan Edge seçeneği ile sadece seçtiğimiz kenarı, Chain seçeneği ile ise seçtiğimiz kenara bağlı olan kenarları da fillet işlemi yapacaktır. Şimdi Select Edge seçeneğini seçelim ve objemizin üzerinde yuvarlatma yapmak istediğimiz kenarları seçelim. Enter tuşuna bastığımızda seçtiğimiz kenarları verdiğimiz değer doğrultusunda fillet işlemi yapabiliriz. Chamfer komutu ile de katı modellerimizin kenarlarına pah kırma işlemi yapabiliriz. Bu komutun kullanımı fillet komutu ile aynıdır. Komutumuzu çalıştırdıktan sonra yapacağımız pah kırma işleminin kenar uzunluklarını girip Select Edge seçeneğini seçerek işlemimizi gerçekleştirebiliriz. Slice seçeneği ile oluşturduğumuz katı modellerin kesit görüntüsünü alabiliriz. Komutumuzu çalıştırıp kesit görüntüsü almak istediğimiz şekli seçip Enter tuşuna basalım. Açılan pencerede kesme düzlemini belirleyip OK tuşuna bastığımızda şeklimizin kesit görüntüsünü almış oluruz. Retract komutları ile birbirine temas etmeyen fakat tek bir parça gibi hareket eden şekilleri birbirinden ayırabiliriz. Edit komutu ile ise X-Solids bölümünde oluşturduğumuz katı modellerin düzenlemesini yapabiliriz.